Yoğun değil bacağımda ama 5-6 tane böyle topak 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 görünüyor yani.
Hı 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 hı.
O da çok çirkin görünüyor. Dediği gibi arkadaşlar da söyledi, etek giyinemiyorum.
Rahatsız ediyor sizi. Hı hı.
Ondan sonra ne bileyim, bir de ben tansiyon hastasıyım.
Hı hı.
Bir de o Mustafa Eraslan'ın bir Cobra Plus diye bir ilacı vardı, onu kullandım.
Onu bilgi verelim onu.
Hani damarları açacak falan dediler, tansiyona iyi geliyor.
Hı hı.
Hani ben dedim belki vücutta varisime de iyi gelir diye şey yaptım ama 2 ay kullandım.
Hı hı.
Varisimde herhangi bir değişiklik olmadı.
Değişiklik olmadı.
Aslında bahsedilen şeyde bilgi vereyim.
Bu konuda da tamam peki. Çok geçmiş olsun. Hemen bizi izlemeye devam edin.
Evet.
İyi günler diliyoruz size. Hoşça kalın. İnsanlar gerçekten umutsuzca, yani umutsuz oldukları zaman değil mi, her şeyi deniyorlar, yapıyorlar.
Hı. Evet.
Çok önemli bir şey bu. Ne dersiniz izleyicimiz için?
Şimdi İzleyicimiz öncelikle şöyle söyleyeyim. Ameliyatlar demek sadece biz ameliyattan sonraki sıkıntılardan bahsediyoruz ama ameliyatın bir genel anestezi alınması.
Hı hı. Hı hı.
Hatta gerçi şu anda bazı modern cerrahi yöntemlerde bunu lokalle de yapıyorlar ama genel anestezi riski var. Yani ameliyathaneye alınıyor, tansiyon yüksekliğinden yapılamıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla yaşlı hastalarda, bazı kalp hastalarında yine ameliyat varisleri çok kötü olsa da inanılmaz derecede rahatsız etse yapılamıyor.
Hı hı.
Bizim yöntemimiz ameliyatsız olması. Demin dediğim gibi bir anjiyo gibi damarın içerisinden girilerek yapılması çok büyük bir avantaj.
Hı hı. Hı hı.
Hastanın tansiyon hastası olması veya diğer şeyleri bizim açımızdan normal ilaçlarını kullanabilir.
Bir problem yok, evet.
Burada umutsuzluktan dolayı başka şeylere tevessül edilebiliyor dediğiniz doğru ama birbirine karıştırmamak lazım.
Hı hı.
Bazı şeyler bilimsel anlamda ispatlanmış bitkisel olabilir veya başka ilaçlarla ilgili şeyler olabilir.
Tabii. Hı hı.
Bilimsel anlamda ispatlanmış şeylerin kullanılabilir. Bahsettiği ilaç aslında varis tedavisiyle ilgili ilaç değil. Biz tabii ki meslek icabı bütün bunları takip ediyoruz.
Hı hı.
Televizyonlarda o çok sık halkımıza sunulan şeylerin hepsini de takip ediyoruz.
Bitkisel bir takım ilaçlar var tabii.
Çünkü bize sorulduğu zaman da doğru bilgi vermek bence görevimiz.
Hı hı.
Biz onları bilmiyoruz, kullanmıyoruz demek de olmaz. Bahsettiği şey asıl atar damarlarla ilgili bir şey. O grubun başka varisle ilgili bir preparatı var ama o grubun preparatını da kullanan hastalarımda ben çok fazla bir verim göremedim.
Hı hı.
Ben her zaman bitkisel ilaçların yani içinde çok sıkıntısı yoksa denenebileceğini ve hastalarıma bana sonuçlarını söylemesini istiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Sonuçlarından tespit ettiğim kadarıyla her zaman şöyle söylüyorum. Varis hastalığının tedavisi büyük varislerde artık ameliyatsız lazer tedavisi, küçük varislerde ultrason eşliğinde kaynağı kurutacak şekilde skleroterapi ile kapatılması.
Hı. Kapatılıyor.
Onun dışında diğer kremler veya benzeri şeyler şu anda hala kullanan, uzun süredir kullanan hastalarım var. Şu anda bana bilimsel anlamda anlamlı sonuçlar veren bir tedaviye rastlamadım. Ağrılar kesilebiliyor. Bizim reçete ettiğimiz Daflon gibi, Venoruton gibi bazı ilaçlarda da ağrı birazcık kesilebiliyor ama tam kesilmiyor.
Hı hı.
Ödemi biraz alabiliyor ama bu çözüm değil. Bunlar geçici olarak hastayı hafif rahatlatan şeyler.
Hı hı.
Varis hastalığının tedavisinde yine söyleyeyim büyük damarlar için lazer ablasyon şu anda dünyada gold standart ve Ameliyat sayıları Amerika'da veya işte Amerika'nın önemli merkezlerinde diyelim, Amerika'nın bütününü söyleyeyim, önemli merkezlerinde, bu işle uğraşan merkezlerinde ameliyat sayılarını lazer ablasyon sayıları geçmiş durumda ve kalp damar cerrahları öncelikle bunu yapmaya çalışıyorlar.
Bunu yapıyorlar artık.
Ve bunu ilk defa 2002 yılında Robert Min isimli bir girişimsel radyolog uygulamaya başladı.
Hı hı.
2002 yılında dünyada ilk uygulanan bir şey, 100 yıldır uygulanan ameliyat tekniğini 6 sene içerisinde geride bıraktı. Bunun sebebi bu.
Evet.
Demin de telefonlardan gördüğümüz üzere hastalar memnun değil, doktorlar çok fazla zaten yapmak istemiyorlar.
Hı hı.
Çünkü hasta devamlı kendisine aynı şekilde başvuruyor.
Hı hı. Evet.
Mutsuz, siz yaptınız olmadı şeklinde. Onlar da genelde iyice dayanabildiğin kadar dayan, varis çorabı giy, şu ilaçları kullan diyerek bu işi bir çevirme şeyindeler. Ama dediğim gibi artık varis hastalarının tümü için söylüyorum, tedavi mümkün.
Hı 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 hı.
Çok ciddi demin bahsettiğim hastalıklar olmadığı takdirde.
Hı hı. Evet, şimdi kısa bir ara vereceğiz programımıza.
Peki.
Ardından kaldığımız yerden devam edeceğiz.
30.
Sevgili seyirciler, programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yardımcı doçent doktor Mehmet Mahir Atasoy ile beraberiz. Varislerin ameliyatsız lazerli tedavisini konuşuyoruz. Aslında birçok kişinin bence şimdi ameliyatsız tedavi hep konuşuyoruz, anlatıyoruz. Ameliyat olan ama bir takım şikayetleri devam eden, bir yarar görmemiş birçok insan var falan. Varise sebep olan bu hasarlı damarın kapatılması vücuda zarar verir mi? Aslında herkesin belki de en merak ettiği şeylerden bir tanesi. Yani bu lazer vücuda zarar verir mi?
Yani dediğim gibi her türlü tedavinin bazı riskleri vardır. Şimdi riskler ayrı bir şey ama yapılan işlemin zarar vermesi söz konusu değil.
Hı hı.
Şunu söyleyelim. En çok akla gelen şey bizim bu tedavi ettiğimiz damarlar aslında koroner bypass'ta kullanılabilecek damarlar.
Hı hı. Hı hı.
Siz işte çok genç, mesela 35 yaşında, 46 yaşında insanların bu damarlarını aldığınız zaman daha sonra bypass'ta bunları kullanamayacağımız için diye bir sıkıntı var.
Hı hı.
Gerçi ameliyatta da bunlar alınıyor ama lazerle tedavi daha kolay, insanların çok daha hızlı ulaşabildiği, yani bir öğleden sonra gelip hemen işini bitirip işine dönebileceği bir tedavi olduğu için bu işin daha artması ve bunun toplumda birçok insanın bu damarların olmamasına yol açar mı diye bir şüphe var.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı. Hı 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 hı.
Şu yersiz bir şüphe, bizim zaten müdahale edeceğimiz ve tedavi edeceğimiz damar kapakları hasarlı olan ve genişlemiş bir damar.
Hı hı.
Ve özellikle çapı 4 milimetrenin üzerine çıkmış, genişlemiş damarların şu anda çok net bilinen bir şey var. Koroner bypass grefte de takılır takılmaz zaten tıkanacağı biliniyor ve dolayısıyla kullanılmıyor.
Hı hı.
Hasarlı damarları kullanmıyorlar. Mümkün mertebe zaten kalp ameliyatlarında kullanılan damar lima ve rima dediğimiz internal mammary arterleri kullanıyorlar.
Hı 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 hı.
Onun dışında radyal arter kullanabiliyorlar artık yavaş yavaş. Ama ven dediğimiz, yani atar damar yerine bir toplar damar takma şeyinden hem biraz vazgeçilmiş durumda ama aynı zamanda hasarlı damarı zaten takmamaları gerekiyor.
Hı hı.
Hasarlı damarın orada Sizin kalbinizi beslemesi mümkün değil.
Hı hı.
Dolayısıyla o damarın tıkanması demek, hep şöyle, benim bir damarım var ve onu tıkıyorsunuz, bu nasıl bir tedavi yöntemi gibi bir düşünce olabilir.
Evet.
Şimdi yukarı doğru kanınızı taşıyan yaklaşık 20 tane damar olduğunu düşünün.
Hı hı.
Bunlar da birbirlerine ağaç şeklinde, dallar şeklinde bağlılar.
Hı hı.
Ve bunlardan en önemlilerinden bir iki tanesi normalde yer çekiminin etkisiyle yukarı doğru, yer çekiminin etkisine rağmen yukarı doğru kanı taşıması gerekirken kas hareketleriyle bir şekilde kapakları kapanmadığı için yukarı doğru bir şey kasla itilse bile kan, kapak kapanmadığı için aşağı doğru göllenme yapıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve bu aşağı doğru göllenme, iki tane diyelim hasarlı damarınız var. Bir yandan diğer 18 tanesi kanı yukarı bir şekilde taşırken bu ikisi aşağı doğru göllenme yapıyor.
Hı hı. Aşağı doğru. Hı hı.
Ve diğerlerinin de işini arttırıyor. Onlar diyelim günde 10 litre kanı yukarı pompalaması gerekirken bunlar sayesinde 20-25 litre pompalamak zorunda kalıyorlar ve onlar da hastalanıyorlar.
Hı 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 hı. Hı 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 hı.
Kapakları onların da yetmemeye başlıyor.
Hı hı.
O yüzden hasarlı damar, yani o 20 taneden 2 tanesi hasarlı. Onların içerisine girip lazerle kapattığınız anda 18 tanesi hem rahatlıyor, hem işlerini düzgün yapıyorlar, hem hastalanmıyorlar.
Hiçbir sıkıntı yok. Hı hı.
Yani onlar da varise dönmüyor.
Evet.
Varisin ilerlemesi dediğiniz şey sizin bu hasarlı damarlara müdahale etmemenizden dolayı bütün damarlarınızın hasarlı hale dönmesi.
Edilmesi. Dönmesi demek. Evet. Bir telefonumuz daha varmış. Alo. İyi günler.
Alo.
Hoş geldiniz programımıza.
Alo, iyi günler.
Nereden arıyorsunuz bizi?
Bandırma'dan arıyorum.
Nereden?
Bandırma'dan arıyorum.
Ben
Bandırma, Bandırma.
Aha, evet.
Buyurun, dinliyoruz sizi.
Ha, benim de doğumlardan sonra ayaklarımda çok fazla kılcal damar
Hı hı.
bulamadım ama siz bana söylersiniz.
artışı var. Ve sürekli artıyor.
Hı hı. Doğumlardan sonra evet arttı.
Doğumlardan sonra oldu.
Hı hı.
Ha, sürekli ayaklarımda işte kılcal damar ve şimdi de kalınlaşmaya başladı.
Ayaklarınızda. Hı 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 hı.
Ağrı, kaşıntı, böyle bastırınca çukurlaşma ve huzursuz ayak sendromu dediğimiz geceleri ayaklarımda çekilmeler oluyor.
Kaşıntı oluyor, ağrı oluyor. Hı hı. Huzursuz ayak sendromu var. Evet. Hı hı.
Hı hı. Bunu ben nerede işte tedavi olabilirim diye bilmiyordum. Şimdi Maltepe Üniversitesi'ndeki doktorumuz Mahir Bey'i görünce Bandırma'ya aynı şekilde tedavi uygulayan yakın merkezler var mı yoksa oraya mı geleyim?
Hı hı. Hı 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 hı.
Ben artık yani kesin bu tedavi olmak istiyorum çünkü hiç etek giyemiyorum.
Evet, bunu soruyoruz. Hı hı. Tabii.
Hı.
Evet, çok haklısınız. Çok geçmiş olsun, hemen soralım doktorumuza. Bandırma'da oturuyor izleyicimiz. Çok teşekkür ederiz, iyi günler diliyoruz. Aslında çok uzakta değil. Yani böyle yani sonuç iyi olacaksa değil mi?
Yine de ben evet şöyle söyleyeyim.
Yine de siz bir bilgi verin izleyicimize.
Ya ben hastalarımızda şunu gözlemliyorum. Bana gelen hastalarımız zaten çoğu Maltepe civarından oluyor.
Hı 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 hı.
Yani gerçekten yakınlık, lokasyon çok önemli ama bu tedavi şu anda girişimsel radyoloji uzmanı olarak iki tane merkez İstanbul'da bildiğim kadarıyla yapıyor.
Hı hı. Hı hı.
Onun dışında Adana'da ve Antalya'da çok değerli hocalarımız, bu işi Türkiye'ye ilk getiren hocalarımız yapıyorlar fakültelerde.
Adana, Antalya, İstanbul.
Evet.
Üç yerde mi yapılıyor?
Şu anda girişimsel radyologlar tarafından bu işin yapıldığını benim bildiğim kadarıyla, ki bu yöntem çok yeni bir yöntem.
Hı hı.
Demin söylemiştim, 2002 yılında dünyada ilk defa uygulandı ki bir şeyin ilk defa uygulanması ve yavaş yavaş hani şey yapılması, yayılması ve 2006-7 yıllarında da önce hocalarımız, girişimsel radyoloji hocalarımız tarafından uygulanmaya başlandı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şimdi işte 10. yılına geliyoruz tedavinin. Önümüzdeki yıl 10. yıl olacak dünyada.
Hı hı.
Ama ameliyat sayılarını geçmiş durumda sayılar. Fazla Türkiye'de bilinen bir şey değil. Çünkü varis poliklinikleri genelde kalp damar cerrahları tarafından yapılıyor.
Hı hı.
Doppler isteniyor. Ameliyat işte yapılabiliyor, yapılamıyor.
Hı hı.
Bu Doppler eşliğinde yapılan yöntem konusunda her kalp damar cerrahı kendisini henüz yetiştirme, geliştirme imkanı bulmuş değil.
Hı hı.
Ama özellikle cerrahlarımızın da bu konuya çok ilgisi var. Doppler konusunda kendini geliştirenler, bu işi yapabileceğine inananlar mutlaka bu tedavi yöntemine geçmeye çalışıyorlar. Bizim yanımıza gelip bizi izleyenler de var.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle ama şu anda benim bildiğim kadarıyla İstanbul civarında, yani bu iki yerde var.
Sadece iki yerde yapılıyor.
Evet, Bandırma'da yok.
Bir yeri de Maltepe Üniversitesi Hastanesi. Peki izleyicimiz örneğin Bandırma'dan gelecek diyelim, tedavi olacak. Biraz da takibi konuşalım. Yani aynı gün bir saat içerisinde yürüyerek evine artık nerede kalıyorsa gidecek diyelim. Ne kadar sonra size tekrar gelmesi gerekir? Yani o takibi hemen mi yapılmalı, evine dönüp bir ay sonra mı gelmeli? Nasıl yapılabilir bu?
Şimdi gidiş gelişleri azaltmak için genelde şehir dışından ya da yurt dışından gelen hastalarımız için hep şunu söylüyoruz.
Hı hı.
Önceden bize tedaviyi de düşünüyorum diye söylerlerse, çünkü bu bizim bir ameliyat olmasa da bir hazırlığa ihtiyacımız var.
Hı hı.
Lazer fiberlerinin planlanması gerekiyor. Teşhisi hemen öğleden önce yaptıktan sonra hesaplarımızı ne kullanacağımıza karar verip ne yapacağımız, hangi tedavi yöntemi kullanacağımıza karar aynı gün tedavisini yapabiliyoruz. Tedavi yaptıktan sonra hastamızı gönderebiliyoruz. Şehir dışındaki hastalarımız için bu ara kontrollerimizi, yani ikinci gün ve bir hafta kontrollerimizi belli bir şikayet olmazsa yapmayabiliyoruz. Ama rutinde aynı şehirdeyse, gelme imkanı varsa ikinci gün muhakkak hastayı görmek istiyorum. İkinci gün gördükten sonra bir ay sonraki kontrolüne ya da 15. gün veya bir ay fark etmez o kontrolüne gelebilir. Ama şehir dışından olan hastamızda bir sıkıntısı yoksa sadece 15 ya da bir aylık sonraki bir kontrolüne gelmesini istiyoruz.
Hı hı.
Aynı gün evine, yani işine dönebiliyor veya tekrardan hani işlem bittikten sonra o gün benim gözetimimde hastanemizin civarında bir saatlik yürüyüşünü istiyoruz.
Hı hı.
İşlemden sonra hemen yürümesini istiyoruz.
Hı hı.
O yürüyüş hemen hemen yürümesini istiyoruz.
Hemen mi yürümesi lazım?
Yani o bir saatlik yürüyüşü istiyoruz ki demin bahsettiğim hasarlı damarları kapattık.
Hı hı.
Diğer damarlar kendi devri daimini hızlı bir şekilde sağlasın ve normal bir yürüyüş, yani oturmasını yatmasını istemiyoruz veya dizini büküp öyle oturmasını, ayağını salmasını falan değil de bir yandan da diğer sağlıklı damarların aktif hale gelmesini istiyoruz.
Tempolu bir yürüyüş mü yoksa normal? Hı hı. Hı hı.
O yürüyüşü yaptıktan sonra evine gidebilir. Yani yolculuk da yapabilir. Bir sıkıntımız yok.
Hı hı. Otobüse de binebilir. Yani bir 3-4 saatlik bir yolculuk da yapabilir.
Binebilir, binebilir. Ama ben zaten ona varis çorabı giydireceğim ilk 15 gün için.
Hı hı.
Varis çorabı ile birlikte istediğini yapabilir.
Hı hı. Hiç peki o varis çorabını sadece yatarken ve duş alırken çıkarması gerekiyor değil mi?
Evet. İlk 15 gün için konuşuyoruz.
Hı hı hı. Hı.
Hastalarımız zaten amacımız varis çorabından kurtarmak.
Kurtarmak.
Bu arada varis çorabından kurtarmak diyoruz ama yani belli hallerde özellikle mesleğinizi değiştiremiyorsanız, belli şartlarınız varsa ve ayakta çok durmanız gereken durumlarda çok ağrı hissediyorsanız Yani dizüstü bile olsa hani kilotlu zor gelebilir.
Hı hı.
Mutlaka hani koruyucu olarak varis çorabını ben öneriyorum. Bu çünkü yani sizi bir kalkan. Yani bu işlemler yapılsa bile biz mesela hasarlı damarları tedavi ettik ama sizin vücudunuz buna yatkınsa bu tür sorunlar elbette başka damarlarınızdan tekrar çıkabilir.
Hı hı. Hı hı.
Nasıl bunlar ilk başta sorunsuzken çıktı?
Hı hı.
O dolayısıyla da bir koruma hep önemli. Koruyucu hekimlik kısmını da tavsiyelerimizde hastalarımıza söylüyoruz.
Söylüyorsunuz. Bir telefonumuz daha varmış. Alo.
Alo.
İyi günler, hoş geldiniz yayınımıza. Nereden arıyorsunuz?
Pendik'ten arıyorum.
Pendik'ten. Buyurun, dinliyoruz.
Pendik'ten.
Hı hı.
Buyurun.
Ben doktor beye bir şey hakkında soru sormak istiyorum.
Tabii, buyurun dinliyoruz. Sorunuzu alalım hemen.
Buyurun.
Benim de doğumdan sonra dizlerimin üzerlerinde böyle şeyler oldu. Nasıl anlatayım? Böyle kılcal damarlarda çatlamalar.
Hı hı. Evet. Doğumdan sonra mı oldu bütün bunlar?
Evet, doğumdan sonra oldu.
Hı hı. Arttı.
Evet.
Şikayetleriniz var mı peki?
Şikayetlerim şöyle bir şey. Bunlar günden güne daha çoğalıyor.
Renkleri ne renk?
Renkleri mor.
Mor.
Mor renkte.
Ha, tamam.
Görüntü olarak da sizi rahatsız ediyor mu?
Evet, görüntü olarak çok rahatsız ediyor.
Hı hı.
Evet, bilgi verelim.
Doğumdan sonra arttı. Peki, çok geçmiş olsun.
Evet.
İyi günler diliyoruz.
Ben bir şey daha sorabilir miyim?
Pendik. Hı hı.
Tabii.
Tabii, buyurun.
Bu hangi Maltepe'nin neresinde bu hastane?
Maltepe'nin hemen merkezinde sayılır.
Merkez Camisi'nin yanında.
Merkez Camisi'nin bir üst sokağı olarak kalıyor herhalde.
Evet.
Bu Başıbüyük'teki hastane mi?
Çok yakın o zaman.
Yok.
Efendim?
Başıbüyük'teki.
Hayır, Maltepe merkezde kime sorarsanız zaten gösterebilir. Maltepe merkeze geldiğiniz zaman. Gelmek isterseniz yine bu telefonla randevu alırsınız. Arkadaşlar mutlaka size yardımcı olurlar. Yer konusunda da bilgilendirirler sizi. Çok geçmiş olsun. İyi günler diliyoruz.
Sağ olun.
Hoşça kalın. Yine doğumla artan bir rahatsızlık.
Evet, evet. Mor özellikle rengi sordum.
Hı hı.
Mor biraz ilerlemiş demek. Yani küçük kılcal kırmızı varisler, kılcal kılcal damarlar bazen böyle kendiliğinden de geçebilir.
Hı hı.
Hafif bir form ama mor olduğu zaman artık bu ciltten kabarıklaşmaya, hatta cildin dışarısında kanın göllenmesi, yaralandığı zaman da çok kanamalara sebep olacak bir düzeye geçmiş demektir.
Hı hı. Hı hı.
Yapılacak şey öncelikle bir göllenmeye sebep olabilecek en başta büyük bir damarda kaçak varsa demin bahsettiğim gibi hasarlı damarı bulup lazerle kapatmak lazım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Eğer ki çok büyük bir kaçak yoksa sadece o bölgeleri de besleyen küçük kaçakları olan küçük dalları da ultrason eşliğinde girip o bölgeleri kapatıyoruz. Bu aniden hızlı bir şekilde güzel sonuç veren, yani hemen aslında girişiyle çıkış arasında bile baktığında ya çok güzel olmuş, çok hemen bu kadar çabuk bitti mi diye şaşırtan bir sonuç verebilir.
Hı hı.
Ama öncelikle her zaman söylüyorum, bir ağacın dalları gibi düşüneceksiniz.
Hı hı.
Ağacın en uçtaki dallarının tedavi etmenin bir önemi yok eğer kökünde problem varsa. Önce kökünde bir sıkıntı var mı diye Dopplerle muhakkak inceleyeceğiz. Kök kısmında bir sıkıntı olmadığını veya kök kısmında halledilecek bir sıkıntı varsa onu hallettikten sonra en son üst tarafta gözle görülen ve şey yapılan kısımlar kendiliğinden geçebilir ya da biz tedaviyle geçiriyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet, bir telefonumuz daha varmış. Alo.
Alo.
İyi günler, hoş geldiniz programımıza.
İyi günler, hoş bulduk.
Nereden arıyorsunuz bizi?
Yozgat'tan arıyorum.
Yozgat'tan. Buyurun, dinliyoruz.
Ben de gizli varis dediler.
Hı hı.
Kardiyoloji mütehassısı şey çektirdi.
Evet.
Efendim sağda 2, solda 3 tespit edildi.
Hı hı. Hı hı.
Gizli varis denildi.
Hı hı.
Varis çorabı önerildi. Onu giyiyorum.
Hı hı.
Varis çorabını bıraktığım zaman biraz şişme oluyor.
Evet.
Bunun hakkında bilgi verebilir mi? Yani bunun ameliyatı falan kapanması mümkün mü?
Hı hı.
Rica edeyim.
Ameliyatsız tedavisi olabilir mi diye soruyorsunuz.
Evet.
Gizli varis var sizde.
Evet.
Peki çok geçmiş olsun efendim. İyi günler diliyoruz.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Doktorumuza hemen soralım. Gizli varis.
Şimdi şu anda çok gizliliği kalmamış anladığım kadarıyla.
Hı hı.
Eğer varis çorabı giyilmediğinde bir kabarıklık ortaya çıkıyorsa bu gizli değil.
Hı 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 hı.
Yani gizli varisten kastettikleri genelde hastalarımızın ya da doktorlarımızın, dediğim gibi bu terminoloji bazen değişiyor ama aslında damarlarında kaçaklar var.
Hı hı.
Fakat dışarıdan görünen bir şey yok.
Görüntüde bir şey yok sadece.
Dışarıdan görünen bir şey yoksa gizli varis diyorlar. Ama bu hastamızda anladığım kadarıyla grade 3, grade 2 dedikleri de asıl kasık bölgesindeki damarlarda kaçakların oranı. Zaten bunun en yükseği 4.
Hı hı.
3 çok ciddi bir kaçak. 3 ve 4 özellikle.
Hı hı.
2 belki o derece olmayabilir ama yani bu raporun tabii 6 ay geçmişçe üzerinden belki artmış da olabilir.
Hı hı.
Bu değerlendirmenin gene yatarak yapılmış olması büyük ihtimalle, yani bu işlerle çok uğraşmayan hekimler yatarak tedavi yapıp bitiriyorlar. Eğer Doppler incelemesi sadece yatarak yapıldıysa eksik çıkmış olabilir. Bu hastamıza ayakta bir muayene yaptığınız zaman 4-4 çıkabilir.
Hı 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 hı.
Kaçakların oranı değişebilir. Varis çorabını çıkarttığım anda bir göllenme, topaklaşma, torbalanma oluyor diyorsa artık gizli değil zaten. Bu hastamızda varis çorabını çıkarmasını önermem.
Hı hı.
Varis çorabını çıkarmasın. Varis çorabı onu koruyucu bir yöntem.
Hı hı.
Ama ameliyatsız varis tedaviden çok fayda görebilecek bir hasta grubu gibi duruyor.
Hı hı.
Kendisine yani bu genellikle hep söylüyoruz. Doktorlar da bu tedaviden çok memnun kalmadıkları için dayanabildikleri kadarıyla varis çorabıyla dayanabilmelerini, çok çok dayanılmayacak bir durumda olursa ancak ameliyatı tercih etmek istediklerini söylediklerinden hastalarımız çoğunlukla ömür boyu varis çorabına mahkum olarak hayatlarını geçiriyorlar ama varis aslında eskisi gibi değil, tamamen tedavi edilebilecek bir hastalık.
Hı hı. Hı hı. Tedavi edilebilecek bir hastalık.
Evet.
Belki de izleyicilerimizin hemen aklına şu geliyor. Ameliyatsız tedaviyi konuşuyoruz. Çok fazla tekrar eden, şimdi ameliyat olup da tekrar eden, yine şikayetleri devam eden birçok izleyicimizle konuştuk az önce de. Yine ameliyatsız lazerli tedavide tekrar etme, nüksetmek gibi bir durum söz konusu olabilir mi?
Şöyle ki bir kere bu hastalarımızın zaten bütün damar yapısı bu hastalığa yatkın demek ki bu hastalık çıktığına göre.
Hı hı.
Belli şeylere çok dikkat etmesi lazım normal şartlar altında. Bizim yaptığımız tedavi veya Varisteki ameliyat tedavisi. Mesela ameliyatla zaten hasarlı damarın büyük bir kısmı çıkartılarak alınıyor. Ama geride kalan hasarlı damarlar başka varislere neden olabiliyor.
Hı hı.
Burada tekrar dediğim şey bu hastalığın başka bir şekilde kendini ortaya çıkarması. Aynı bölgede çıkarması ameliyatta daha sık. Çünkü o bölgede tekrar bir damarlanma hemen oluşuyor ama bizim yöntemimizde aynı bölgede çıkma olasılığı yok gibi bir şey.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü hem bunun tedavisini yaparken kontrollü görerek yapıyoruz, hem de takiplerinde hastamızın o bölgede herhangi bir şekilde kaçağa dönüşüm olduğu anda oraya müdahale ediyoruz.
Hı hı.
Müdahale de küçük skleroterapik ajanlarla yaptığımız için hastamıza ne bir ekonomik külfet ne de herhangi bir şekilde zaman külfeti oluşturmadan takiplerde rutin Doppler'in bir komponenti olarak biz bunu işlemle yapıyoruz. Bu açıdan bir risk yok. Yani aynı bölgede tekrarlama riski yok. Ancak hastamızın biz diyelim ki sol bacağına bu operasyonumuzu veya işte ameliyatsız tedavimizi, lazer tedavisini uyguladık.
Hı hı.
Hastanın bünyesi buna yatkın olduğu için sağ bacağında da çıkabilir.
Sağ bacağımda da çıkabilir.
Ön tarafında, iç tarafında yaptık, arka tarafında da çıkabilir.
Hı hı.
Varis hastaları şöyle düşünmemesi lazım. Ben gideceğim, bize geldiği zaman hani biz 40 dakikada işlemi yapıyoruz diyoruz ama 40 dakikada bütün her şey bitecek, bir daha da bir daha hiç varisim olmayacak. Hayır, böyle bir şey yok. Varis hastası düzenli olarak kontrol edilmesi gereken bir hasta grubu ve aynı zamanda tedavi onun etkinliği içinde ne kadar etkin olursanız olun başka yerinizde çıkmasını engelleyecek bir yöntem yok şu anda.
Hı hı. Yöntem yok, evet.
Yani yine şunu söyleyeyim, koruyucu önlem olarak belli dönemlerde, belli zamanlarda varis çorabına başvurabilirler.
Hı hı.
Bazı ilaçlar kullanılabilir ödemini azaltıcı. Ama bizim yaptığımız yöntem varisle ilgili şikayetlerinizin %60-70'ini ilk haftada, %80-90'ına kadar kısmını da 2-3 ay içerisinde geçirir.
Hı hı.
Yani orada görsel ve rahatsızlıkla ilgili şeyleri, o bölgede yeni bir şey oluşmasını kontrollerinize zaten tamamen kontrol altında tutarız, engellenir.
Hı hı. Hı hı.
Ama bu başka yerinize varis çıkmayacağı anlamına gelmez.
Gelmez, evet. Bunu da hatırlatalım. Bir telefonumuz daha varmış. Alo. İyi günler.
Alo.
Hoş geldiniz yayınımıza.
İyi günler.
Nereden arıyorsunuz bizi?
Kahramanmaraş'tan arıyorum.
Kahramanmaraş'tan. Buyurun, dinliyoruz.
Hocama bir sorum var.
Evet.
Benim kaynım rahatsız.
Hı hı.
Varis, bacaklarda aşırı bir derecede varis var. Şu an varis çorabı kullanıyor.
Hı hı.
Ama buna akciğere giden damar tıkalı.
Hı hı.
Şimdi bu ilaç kullandığı için varislerde kopmalar oluyor. Damarı tıkıyor. Daha çok yoğunlukta tıkaması var.
Evet.
İlacımız kan sulandırdığı için acaba bu ameliyatsız veya buna herhangi bir şey yapılabilir mi diye soracaktım.
Hı hı.
Yani riskimiz var mı bu olayda? Risk olayı ne kadar?
Evet. Riski soruyorsunuz. Peki, çok geçmiş olsun size.
Evet.
İyi günler diliyoruz.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Hoşça kalın.
Teşekkürler.
Ne dersiniz hocam izleyicimiz için?
Evet, riskli. Riskli. Ameliyatı da riskli, ameliyatsız tedavisi de riskli. Şundan dolayı akciğere giden bir pıhtı oluşturan bir toplar damar tıkanıklığı derin sistemde. Doğru kullanıldığında iç varis denilen şey.
Hı hı.
Derin sistemde bir pıhtı oluşumundan bahsediyor. Derin sistemde pıhtı hikayesi varsa ve bu pıhtı hikayesi oradaki derin sistemdeki kapakları bozmuşsa bizim üstte yüzeyel sisteme yaptığımız tedavilerin bir anlamı olmaz.
Ve yapacağımız şeyin de hastamızın ağrısına ya da sıkıntısına katkısı olmaz. Eğer ki bana hastamızın anlattığı şeyi ben doğru anladıysam derin sistemde pıhtı var ve akciğere atıyor ve bununla ilgili de kan sulandırıcı kullanıyor.
Hı hı.
Derin ven trombozu deniyor buna. Derin ven trombozu bulunan ve derin ven trombozundan dolayı kapaklarında derin sistemde hasar oluşmuş insanlara, hastalarımıza bu yöntemi de önermiyoruz. Hiçbir varis yöntemini de öneremeyiz.
Şu anda yani bu durumda bu izleyicimiz için
Bu izleyicimiz de ben doğru anladıysam kan sulandırıcı ilacını kullanıp tamamen derin sistemi temizledikten sonra iyi bir Doppler incelemesi yaptırması lazım.
hı hı.
O tromboz kapak sistemini derin sistemde bozduysa bu işlem riskli olur.
Hı hı. Hı hı.
Riski de şudur, tekrardan şu an yaşadığı gibi derin ven trombozu olur.
Riskli olur. Hı hı.
Dolayısıyla tekrar ilaç kullanmak zorunda kalır. Yani bu işlemin riski dediğimiz şey de şu an bulunduğu durum.
Budur. Hı hı.
Şu an bulunduğu duruma tekrardan dönüş olur.
Evet.
Varislerinden kurtulur ama şu an bulunduğu duruma tekrar dönebilir.
Dönebilir.
Onu yani tamamen bu iş bittikten sonra kapakların durumuna bakmak lazım. Derin sistemi Doppler'le incelemek lazım.
Hı hı. Evet. Şimdi ameliyatsız tedavide genelde daha böyle ağır vakalarda dediğiniz ki daha çok yatkın oluyor ameliyatsız tedavi.
Evet.
Daha böyle küçük kılcal damarlar varsa, programımızın başında da biraz onu da açalım istiyorum ben.
Hı hı.
Varis mi demeliyiz bu izleyicilerimiz için diye ya da bu kişiler için?
Evet.
Onların tedavisinden de kısaca biraz bahsedelim isterseniz.
Evet.
Skleroterapi dediniz sanırım.
Evet, skleroterapi. Şimdi skleroterapi bir uzun süredir, yıllardır uygulanan bir yöntem ama 90'lı yıllardan sonra ultrason eşliğinde uygulanması yeni bir boyut kazandırdı.
Hı hı.
Bu maddeler belli. Damarın içerisine soktuğunuz zaman damarı büzüp kapatan şeyler.
Hı hı.
Özellikle bazı merkezlerde ultrason eşliğinde olmasa bile gözle görülen kabarıklıkların içerisinde yapılıp kapatılabiliyor ama bunun bir anlamı yok.
Hı hı.
Şundan dolayı sizin ağacın dediğim gibi en uçtaki dalını kapatıyorsunuz ama kökündeki kaçak olduğu için başka bir yerden çıkıyor.
Hı hı.
Hatta kapattığınız yer tekrar açılabiliyor.
Hı hı.
Burada yapılan şey şu. Bunlara varis denir mi? Denir. Zaten kılcal varis dediğimiz bir komponent.
Hı hı.
Yani varislerin hepsini 3 bölümde kabaca ayırdığımız zaman işte 1 milimetreden küçük olanlarına kılcal varis diyoruz. Orta büyüklükler var. Bir de çok büyük parmaksı olanlar var.
Çok büyükler.
4-10 milimetre arasında. Kılcal varislerde tedavi aslında yine skleroterapi ama ultrason eşliğinde yapılması lazım.
Hı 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 hı.
Yani ultrasonla bakıyoruz. O gözle gördüğümüz yerin arkasında bunu besleyen ağacın küçük dalı olabilecek şey ne?
Hı hı. Nedir diye.
Onu bulup iğneyle ultrasonun içine girdikten sonra o kaynağı orada kapatır kapatmaz üst taraftaki görüntü kayboluyor zaten.
Hı hı. Daha mı basit bir yöntemdi? Daha mı kısa bir yöntem?
Tabii ki lazerle karşılaştırılamaz. Basit bir yöntem. Yalnız buradaki tek sıkıntı şu, çok yaygın hastalıklarda hepsini bir seansta yapamazsınız.
Hı hı.
Çünkü verdiğimiz madde bir kimyasal madde, sklerozan bir madde. Damara zararı var, damarı büzüyor zaten.
Hı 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 hı.
Bunu çok dikkatli şekilde ultrason eşliğinde derin sisteme kesinlikle kaçmayacağından emin olacağınız, gerekiyorsa ultrasonları takip ederek bir şekilde hastanızın kullandığı ilaçlarla olan etkileşimi olabilir. Onları da dikkat etmek lazım.
Dikkat etmek lazım.
Özellikle ultrason eşliğinde yapılmayan skleroterapilere ve özellikle ehil olmadan, ilaçlarını sorgulamadan hemen kapatalım diyen
Hı hı.
Hı hı.
deneyimli olmayan arkadaşlara çok dikkat etmek lazım. Skleroterapi yan etkileri olarak o büyük ameliyatın yerine geçen lazer operasyonumuzdan yan etki olarak daha sık yan etki oluşturabilir.
Hı hı. Hı hı hı.
Kullanılan maddenin miktarına göre. O yüzden biz genellikle küçük seanslar halinde ve hastanın bütün hikayesini dikkate alarak ultrasonla da yapacağımız maddenin damarın neresine gittiğini, yani hangi damarın nereye ilişkisi olduğunu hep gözetim altında tutarak skleroterapi yapıyoruz.
Evet, yani dolayısıyla ehil ellerde yapılması da çok önemli diyebiliriz.
Evet, dikkat edilmesi lazım.
Bir telefonumuz var zannediyorum ki. Alo. Zannediyorum ki düşmüş. Tekrar izleyicimiz bağlanacaktır. Bir de izleyicilerimizin eminim ki merak ettiği bir şey de bu varisin ameliyatsız tedavisinde şu anda SSK geçerli midir? Böyle bir anlaşmanız var mıdır? Bu da zannediyorum ki en fazla merak edilen şeylerden bir tanesidir.
Evet.
Ya planlaması, yani ücret olarak planlaması nasıl olur?
Yani şöyle söyleyeyim, SGK büyük ölçüde aldığımız lazer fiberini ve ekipmanların karşılamasını yapıyor.
Hı hı.
Karşılamasını yaptığı için şu anda gerçekten halkımıza çok ekonomik fiyatlarla ameliyatın yerine geçecek bu yöntemi sunabiliyoruz. Ama dediğim gibi şu an itibariyle böyle 2012'den sonra yeni şeyden sonra ne olacağını tam bilmiyoruz. Belki daha iyi karşılama, daha güzel rakamlarla karşılama olursa tamamen ücretsiz olarak bile hastalarımıza sunabiliriz. Ama şu aşamada bir miktar öğretim üyesi farkı alınarak üniversitemizde, Maltepe Üniversitesi'nde bu tedavi yapılabiliyor.
Yapılabiliyor. Evet, bir telefonumuz varmış. Alo. Alo.
Alo.
İyi günler, hoş geldiniz yayınımıza.
İyi günler, hoş bulduk.
Nereden arıyorsunuz bizi?
Ben İstanbul Bağcılar'dan arıyorum.
İstanbul Bağcılar'dan. Buyurun, sorunuzu alalım, dinliyoruz sizi.
Evet. Benim sorum görümcemle ilgili. Görümcem şu an çalıştığı için arayamıyor. O yüzden ben aramak zorunda kaldım.
Tabii, buyurun. Tabii.
Görümcemin bacaklarında varis var.
Hı hı.
Kendisi şu an ev işlerinde çalışıyor.
Hı hı, evet.
Çok fazla varisi var ama hani sizin dediğiniz gibi kalın kalın damarlar şeklinde değil de daha ince damar şeklinde.
İnce ince. Hı hı.
Hani kılcal da değil, tam böyle ödem şeklinde de değil ama hafif kalın bir şekilde.
Hı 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 hı.
Aynı keza da diz kapağı şişiyor.
Orta derece.
Evet. Böyle bir şikayeti var.
Hani bunun içinde acaba bunun varisle bir alakası var mı?
Hı hı.
Ya da ne gibi bir tedavi uygulanabilir ona?
Hı hı.
Onu öğrenmek istiyorum.
Peki, geçmiş olsun size.
Çok teşekkür ederim.
Görümcenize de iyi günler diliyoruz. Hoşça kalın. Bir mesleki aslında, değil mi? Sürekli ayakta kalması gereken bir kişi.
Evet. Yani yoğun çalışan, özellikle çömelerek temizlik yapan insanlarda falan olabilecek şey ama öncelikle şunu, dizdeki şişmenin direkt sadece lokal şişmenin varisle çok ilgisi olduğunu düşünmüyorum. Eğer diz bölgesinde bir damar şişmesinden bahsetmiyorsa. Ama orta büyüklükteki damarlar, varis damarları, şimdi bahsettiği kılcal da değil ama çok büyük de değil, tam orta büyüklük dediğimiz 4 ila 10 milimetre arasında, 2 ila 4 milimetre arasındaki damarlar.
Hı hı. Hı hı.
Biz bu damarlar özellikle yaygınsa bir seansta ancak tedavi edebiliyoruz. Yani büyük damar bir seans büyük tedavi ediyoruz. Damar küçüldükçe yaygınlık artıyor. Burasında bulunabiliyor, dış tarafında bulunabiliyor, dizin altında, arkasında, her yerinde olabiliyor. Bunları bunu aynı kökünden beslendiği için aynı tedavi edebiliyoruz ama verdiğimiz şey bir miktar olarak da sınırlı olması gerektiğini ilk sefer bir her varis tedavisi ameliyatla tedavi etmesi çok sınırlı bir kıvrımlı olması, çok ilişkili olması ama bunların da yine aslında belli şekilde ameliyatsız tedavisi mümkün ama ameliyatlı tedavi denenebilecek vakalar var ama çok sınırlı.
Hı hı.
%2, 3, belki 5.
Hı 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 hı.
Dolayısıyla da hastalarımız her zaman şunu bilsinler, yani ameliyatsız tedavi her türlü varis için uygundur. Bazılarında uzun sürer, bazılarında 40 dakikada bütün işlem tamamen bitmiş olabilir.
Hı hı. Tamamen bitebilir.
Evet.
Evet. Telefonumuzu alalım yine. Alo.
Alo.
İyi günler, hoş geldiniz yayınımıza.
İyi günler hanımefendi.
Nereden arıyorsunuz?
Hocama bir şey sorabilirim.
Nereden arıyorsunuz?
Bursa'dan arıyor. Bursa'dan.
Bursa'dan. Buyurun, dinliyoruz sizi.
Evet. Ben Necmettin Berk.
Buyurun Necmettin Bey.
Ya benim kardeşimde de bu varis problemi var da çorap giyiyor.
Evet.
Şimdi bana